Koronavirüs salgınıyla mücadele eden Orta Asya ülkelerinde vaka sayısı hızlı artışını sürdürüyor.
Orta Asya'da vaka sayısında hızlı bir artış yaşanıyor. Azerbaycan'da son yirmi dört saatte üç yüz on dört yeni vaka tespit edildi. dört hasta hayatını kaybetti, yüz yirmi beş hasta iyileşti. Ülkede bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı yedi bin beş yüz elli üç. Koronavirüs Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda'ya da sıçradı. Cumhurbaşkanı basın sözcüsü Berik Uali yaptırdığı son testin pozitif çıktığını açıkladı. Uali, Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in ise herhangi bir sağlık sorunu olmadığını belirtti. Ülkede şu ana kadar toplam vaka sayısı on iki bin altı yüz doksan dört. Özbekistan'da ise son bir günde yüz elli dokuz kişi daha enfekte oldu. Vaka sayısı dört bin yüz seksen bire yükseldi. Başkent Taşkent'in en büyük pazarlarından biri olan Urikzar Pazarı virüsün adeta merkez üssü oldu. Pazarda çalışan çok sayıda kişi ve ailelerinde virüse rastlandı. Ayrıca kentin çeşitli bölgelerinden gelerek alışveriş yapan bazı müşteri ve yakınlarının testleri de pozitif çıktı. Kırgızistan'da da tablo değişiyor. Ülkede vaka sayısı iki bin yedi oldu. yirmi iki kişi hayatını kaybetti.